bir aytenleri tutturmuşum oh ne iyi aytenle içkiler içip sarhoş oluyorum ne güzel hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin biraz ayten sürüyorum güzelleşiyor şarkılar söylüyorum şiirler yazıyorum ayten üstüne saatim her zaman ayteni beş var ya da ayteni beş geçiyor ne yana baksam gördüğüm o gözümü yumsam Aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıldığında onun dudakları. Başka kadın ölmeyin yanımda gücenir. Ayten'i övecekseniz ne hala oturabilirsiniz? bir iki kadeh sizinle içeriz Aytenli. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok, Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var, onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen tren devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki elde var Ayten. Bundan sonra dünyada aşkını da Ayten olsun.